Bugüne kadar farklı kıtalarda 128 farklı ülkede gerçekleştirilen projelerle küresel ölçekte takdir kazanmış müteahhitlik sektörümüz ülkemizin yüz ağartan ve marka sektörlerinden birisi olmaya devam etmektedir. Saygıdeğer katılımcılar, her zaman ifade ettiğimiz gibi ilk kez 1972 yılında Libya'da üstlenilen liman projesiyle başlayan yurt dışı müteahhitlik serüvenimiz 48 yılı geçen süre içerisinde büyük ilerlemeler kaydetmiş ve hizmet sektörlerimiz arasında en yetkin ve rekabetçi sektörlerden birisi konumuna ulaşmıştır. İnşaat sektörümüzün girişimciliği ve hızlı hareket kabiliyeti sayesinde Türk müteahhitlik sektörü dünyadaki siyasi ve ekonomik dalgalanmalar gibi konjonktürel gelişmelere rağmen güçlü performansını devam ettirmektedir. Bugün itibariyle müteahhitlik sektörümüz dünyanın 128 farklı ülkesinde 418,7 milyar dolar değerinde 10.525 proje üstlenmiş bulunmaktadır. Türk müteahhitleri 1972-2002 dönemini kapsayan 30 yıllık süre içerisinde yurt dışında üstlenilen iş hacmi yaklaşık 50 milyar dolar iken 2002 yılından bu yana yurt dışında üstlenilen iş hacmi ise 369 milyar doları geçmiştir. Son 18 yılda üstlenilen proje bedeli bugüne kadarki toplam proje bedelinin %88,1'ini oluşturmaktadır. Sektörümüz kümülatif olarak en fazla Bağımsız Devletler Topluluğu coğrafyası, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da iş üstlenmiştir.